Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra sonunda Fakir T N C'yi hatırladım ve videosunu çekmeye karar verdim. Uzun süre sonra tekrar bir video için, Fakir T N C için şöyle bir beş yüz altı yüz like gelirse çok çok sevinirim. beş yüz like gelsin, direkt ay, diğer bölümü anında yayınlayacağım ya. Evet arkadaşlar, V S atmıştık ve set kesmiştik. Gördüğünüz gibi bir set burada, diğer bot da burada. Gördüğünüz gibi iki tane setimiz vardı fakat bunları repleyememiştik ve biz V I P'ydik. Şu anda V I P'miz bitmiş. Hemen size bir sihir yapıyorum. Selena, Selena, Selena ve sürpriz. Evet, Selena Fakir T N C ile geri döndü gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, V I P olduk. Slash tamirden tamir kitimi bir tane daha aldım. Gördüğünüz gibi üç tane tamir kitim oldu. Tamir kiti olduğu için hem ametist harcamayacağım hem X P harcamayacağım. Zaten bir tane repli kaskım var. üç tane daha eşya replersem ben bu seti satabilirim. Kılıçla yayımla var. Bir tane kit olarak direkt satabilirim. Diğeri de şimdilik kalsın. Hemen bunları replemeye gidelim. Bu arada bizim claim arkadaşlar Rodos'taydı ama bizim claim bitmiş ve demir blokları dahi almamışlar. Claim'e gelmemişler. Bu konuda biraz şanslıyım. Hemen örsü şuraya koyuyorum ve seti repliyorum. Canı en az olanları repleyeceğim ki eğer V S vesaire gidersem bunları ben kullanabilirim. Çünkü bu canlar da çok az can değil, kullanılabilir yani. Belki bir set daha keseriz. Evet, zaten çok pahalı diyormuş. Çok iyi oldu bunu böyle repleyebilmemiz. Pantolonu da repledim. Botu da repledim ve tam full repli setimiz oldu ve bunu artık satabiliriz. Bunlar en son dört yüz K falan da uzun süredir oyuna girmiyorum. Belki üç yüze falan düşmüştür. Okuturuz bunları da. Şimdi bugün ne yapacağız? İlk öncelikle benim fener için koyduğum... Oo, yeni sandık falan da vardı burada. Ben bunların hiç... Oo, ben bunların hiçbirini almamışım. Hepsi burada kalmış. Allah'tan claim bittiğinde kimse görmemiş bu claim'i. Bu demir blokları kırarken anlatayım. Arkadaşlar bugün iksir yapacağız. İksirden nasıl para kasacağınızı göstereceğim. Hiçbir şey yapmadan sadece iksir yaparak para kasabilir mi-, kasabilirsiniz. Nasıl mı? Hiçbir eşyaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Sadece markete gidip eşyaları alıyorsunuz ve iksir yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Eşyalarla birlikte iksir yaptığınızda o iksirin bedeli bir taneye denk geliyor. Siz onu üç katı olarak satıyorsunuz. Yani nasıl oluyor? bin dinar aldınız mı? Ondan üç bin dinar kazanıyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Güç, hız gibi iksirleri yapmayacağım. Çünkü onu herkes yapıyor. Biz biraz daha bilinmedik, biraz daha pahalı satılan iksirleri yapacağız ki karı da o kadar yüksek olsun. Zaten bir milyon paramız var. Bütçemiz biraz da olsa var. Aslında Guardian da alabiliriz ama şu an Guardian almanın bir mantığı yok. A F K ile para kasmam lazım ama şu anda ben onu yapmıyorum üşengeçliğimden, ama siz şu anda farm yapabilirsiniz. Oyunda olmadığınız zaman, dışarıda olduğunuz zamanlarda bilgisayarınızı açık bırakıp A F K bırakıp para da kasabilirsiniz yani. Biz buna pasif gelir <laughs> diyoruz.
Evet arkadaşlar, chest'imiz doldu. Chest'imiz dolduğu için ben de depoyu dört K karşılığında yükselteceğim. Şöyle yükselttim. dört K karşılığında yükselttim. Bir tane daha yükseltebilirim aslında. Kaç istiyor? Kaç K istiyor? on beş K istiyor. on beş K şeklinde bir tane daha yükselttim ve chest'imi bunlarla dolduruyorum. Çünkü hiçbir şey bile işimize yaramasa bunların hepsi para demek. Kırık taşları dahi chest'ime attım. Yarın bir gün farm yapacağımızda belki ihtiyacımız olur. Bunların hepsini atıyorum. Bu arada bu mesaj atan iki arkadaşa da selamlar eğer videolu, videoyu izlerlerse. Evet arkadaşlar, ihtiyacımız olan ilk önce birkaç tane blaze çubuğu. Çünkü iksir standı yapabilmemiz için blaze çubuğuna ihtiyacımız var. Ben şimdilik on tane alıyorum. on tane bizim işimizi görür. Bunun ilerleyen kısımlarında iksir makinesi de çekebilirim. Yani iksir, otomatik iksir farmı çekebilirim. Şimdi arkadaşlar, iksir dediğimizde aklımıza direkt hız güç geliyor ama bizim yapmamız gerekenler burada rejenerasyon. Çünkü rejenerasyon P V P'de inanılmaz etkili. Çünkü hatta rej yasak <laughs> deniliyor bazen V S'lerde. Rej iki çok hızlı can dolduruyor. Anında biraz şeyle, e, uğraştırıcı ve maliyetli olduğu için bunu kendi farmlayıp yapmanız lazım. Biz o yüzden görünmezlik ve rejenerasyon yapıyoruz. Burada tanesi iki K'ya satılıyor şu anda pazarda. Rejenerasyon ikide tanesi on sekiz K'ya satılıyor. Gaz gözyaşı aldığınızda yirmi K veriyorsunuz. Rejenerasyonu on yedi K'dan sattığınızda on yedi, otuz dört, elli iki K para kazanıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu yüzden elli bir K kazanıyorsunuz. <laughs> otuz bir K karınız oluyor. Bu arada sanırım seti almak isteyen bir takipçimiz var. Şu seti biraz koydum. Bakalım teklif verecek mi? Herhalde o yüzden ticaret attı diye düşünüyorum. Aynen öyle. üç yüz seksen K koydu. Canı sağ olsun. Selamlar H Z Duel A F K'ya da. üç yüz seksen K'ya da setimizi satmış bulunduk ve ekstra elimizde bir set kaldı. bir milyon dört yüz K para yaptık. Çok güzel. Ve iksir yapacağınızda cam şişe almak yerine arkadaşlar direkt cam alın. Çünkü cam daha uyguna geliyor. Gördüğünüz gibi tanesi kırk üç. üç tane gaz gözyaşı aldım. Şimdilik göstermelik, size gösterme amaçlı. Ben video dışı biraz daha yaparım. Bu arada Owner sıfır altıya da selamlar. Kendisi cam almışsın benden, söylesen beleşe verirdim diyor. Canı sağ olsun, teşekkür ederiz ona da. Evet, şimdi cam şişe yapıyorum. Cam şişeleri de yaptım. üç stack değildi bu arada, benim kafam karıştı. üç tane cam koyduğumuz için kafa karışıklığı yaşadım. Burada suyumuz var zaten. Su şişesi buradan direkt yapabiliriz. Su şişelerimi de yaptım. Evet, en önemli şey Nether Wart'ı almamışız. Bu arada arkadaşlar bu malzemelerin hepsini ama hepsini kendiniz yapabilirsiniz. Nether'a gittiğinizde Nether, hatta Nether'a gitmenize gerek yok. Bir stack Nether Wart alın. Bir de ruh kumu alın, Nether Wart'ı ekin, kendi kendine çok hızlı büyüyor zaten. Gaz gözyaşı, Nether'a gidin, gaz öldürün, çıkıyor. Ganimetli kılıçla öldürürseniz çok iyi şeyler çıkıyor. Kızıltaş madenden bulabiliyorsunuz. Mayalı örümcek gözü, örümcek gözüyle mayalı örümcek gözü yapıyorsunuz. Işık taşı tozunu yine Nether'dan bulabilirsiniz. Havuçu yine farm yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce Nether Wart'ları hepsine tek tek. Evet arkadaşlar, ilk önce gaz gözyaşlarını yerleştiriyorum. Garip iksir oldu hepsi. Gaz gözyaşlarını yerleştirdikten sonra mayalı örümcek gözlerini yerleştirmiyorum tabii ki. Altın havuç yerleştiriyorum.
Daha sonra yenilenme oldu. Bunları ışık taşı tozu basıyorum ki yenilenme iki olsunlar. Bu altın avuçla da mayalı örümcek gözü basıyorum ki bunlar görünmezlik iksirine dönüşsün. Evet, rejenerasyon ikilerimiz oldu. üç, altı, dokuz tane yaptık toplamda. Burada da görünmezlik iksirlerimiz oldu. Şimdi bunların süresini uzattım. Evet, görünmezliklerde sekiz dakika oldu gördüğünüz gibi. Bunların hepsini şimdi topluyorum. Topladım. Tamam, çok güzel. Şimdi gördüğünüz gibi elimde dokuz tane rejenerasyon, beş çarpı üçten on beş tane de görünmezlik iksiri var. dokuz tane rejenerasyon iksiri dokuz çarpı on sekizden dokuza yetmiş iki, yüz altmış iki k para ediyor. Görünmezlik iksiri ise on beş çarpı ikiden otuz k para ediyor. Yani biz iki yüz k para kazanmış olduk. Fakat biz on sekiz on sekiz elli dört gaz gözyaşına, bir miktar ışık taşına, bir miktar altına ve bir miktar blaze tozuna vesaire harcadık. Hadi diyelim taş çatlasın yüz k. Taş çatlasın yüz k diyorum bakın. on dakika olmadı. on dakika olmadan yüz k harcayıp iki yüz k yaptım paramı. Şimdi bunları markette listelemeye gidiyorum. Evet, pazara da ekledim arkadaşlar. İhale, e, pardon. Pazara da ekledim iksirleri. Şöyle bir ihaleye göz gezdiriyorum. Uygun bir şey varsa alayım diye. Ama şu anlık uygun bir şey çok da göremedim. Gördüğünüz gibi sadece on dakika oldu olmadı o yüz k parayı kasmış olduk. Tabi satılırsa bu da hemen satılmayacak. Belli bir süre geçecek ama bu hep böyle. Tabi bunun daha basit yöntemleri var. İksir farmı sistemleri var. Bir sürü sistem var. Bunların da yapılmasını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorum da yaparsanız çok tatlı olur. Bir dahaki videoda da çok güzel bir fikir var aklımda. Videoyu beğenin, hızlı hızlı gelsin. Video bu kadardı. Uzun zamandır video atmadığım için kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.